Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FIFA yirmi üçte futsal modunda oynayacağız arkadaşlar. Umarım keyifli bir maç olur. Fenerbahçe Galatasaray derbisi bitmişken üç sıfır kazandı Galatasaray. Bu arada tebrik ediyorum Fenerbahçe olarak. Ee, hemen sonrasında bir maç yapalım arkadaşlar diyelim ve futsal maçı yapmak aklıma geldi. Uzun olsa sıkılırsınız, izlemezsiniz ama futsal olunca izlersiniz arkadaşlar. Fazla uzun sürmez zaten, altı dakika sürer. Yani gayet kısa ve keyifli bir video olacak. İnşallah beğenirsiniz diyelim. Biraz uğraştım bu videoyu çekerken. <laughs> Hafiften. Neyse. Ee, şimdi hemen kadromu düzenliyorum. Ka-, Valencia'yı koydum. <laughs> Bunlar kafama göre tercihler arkadaşlar. Daha iyilerini siz daha iyi yaparsınız. Ama ben şimdi şunları koymak istiyorum. Ee, şöyle neredesin Arda? Arda Güler. Arda Güler buradasın. Emre Mor. Tam bu şekilde arkadaşlar olsun diyelim. Karşı takımda Muslera, Bardakçı, Burak Yıl, B Yıl, Barış Alper Yılmaz, Nelson Gomis var. Ee, güzel oyna diyelim arkadaşlar. Ee, karşı takımda Icardi falan beklerdim ama gelmedi. Arkadaşlar maç başlıyor. Takımımız burada. Karşı takım da burada. Şöyle hemen maça başlayalım arkadaşlar. Şuradan hemen pasımı verdim. Verdim Emre Mor'a ama Emre Mor ne yapıyor? Emre Mor, Emre Mor çal, topumu kap, kaptırıyor. Son anda Altay Bayındır Gomis'e baktı böyle. Uzun uzun. E, riske atmadı Arda Güler. Güler aldı topu. Güler. Orada Crespo var. Crespo çekti sağına. Vurdu şutunu. Dağlara taşlara gidiyor Crespo. Aa, çarpmış. Şuraya atıyorum. Hop. Yapıştırdın. Oy. Şöyle. Verdim pası. <laughs> Araplar konuşuyor. Ah be. Ah be Emre Mor. Hayaller çok güzel be Emre Mor. Neyse devam edelim. Bakın gördüğünüz gibi Gomis ayakla kullanıyor arkadaşlar. Değişik kurallar var futsalın. Ee, şuradan hemen topu alalım. Hop. Son anda Crespo. Faul mal yok ya, ne faulü. Aldı topu, aldı topu. Crespo'ya izin verdirmiyorlar. Olsun. Emre Mor şimdi topun gerisinde. Emre Mor başlattı. Crespo oradan dener. Oradan dener. Crespo çok güzel vurdu. Muslera ne yapıyor? <laughs> Muslera derbiden sonra e, işte terbiyesizlik yapıyor. <laughs> E, Crespo, Crespo al Muslera al bakayım diyor. Al, Muslera tuttu topu. Crespo vurdu. Top e, taca gitti. Emre Mor aldı topu. Enner Valencia, kaleci Fernando Muslera. A, başlattı topu hızlıca. Son anda Arda Güler'in gözü kırıldı bu arada. Neyse. Ee, Bafi, Befi Gomis işte. Ee, Arda Güler ve yapıştırdı. Atamadı. Oğlum ne biçim kaleci. Aldı topu Crespo. Şimdi Crespo sağına çekti, vurdu, olmadı yine. Crespo'ya izin geçit vermiyor defans ve kaleci e, Muslera. Verdi şimdi. Crespo şimdi yazdırdı. Yaptırmıyor abi. Gomis. Bafite Gomis. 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 Gomis topu aldı. Hop. <laughs> Uçtu Arda Güler. Hayır. Beşik attı Gomis. Hayır. Gomis. Gomis affetmiyor.
Gomis affetmedi. Bafetimbi Gomis. Şimdi Emre Mor. Emre Mor hızlı başladık hata. Hadi vur kafasını. Hadi bakayım, olmadı ya. Bu arada arkadaşlar maçın süresi kısa, hızlı olmam lazım. Fener yenilirse döverler beni. iki attı adamlar. Barış Alper Yılmaz iki attı arkadaşlar. elli üç numarası. Bende de forması var arkadaşlar Barış Alper Yılmaz'ın. Şöyle oho, oho, nereye gitti top? Top dağlara taşlara gitti ve ilk yarı böyle biterse bizim için çok kötü arkadaşlar. O yüzden hızlı olmam lazım. Nelson şimdi. Nelson topu aldı şimdi. Emre Mor, Emre Mor, Emre Mor. Ya abi ne yapıyorum ya? Hızlı hızlı başlatmam gereken yavaş verdim ya. Enner Valencia. Enner Valencia ne yapıyorsun baba? Şimdi ee, Muslera. Şimdi topu te- tekrar çekti. Hızlı olursak kapabilirim. Barış Alper Yılmaz. Tecrübesizliğine biraz dayandırdım, yardım ettirdim. Oradan Crespo, Crespo, Crespo. Takım umutlarını tekrar sağlıyor. Geçti lan Galatasaray'ı. Miguel Crespo yine bizim takıma umut sağlıyor. Eskiden olduğu gibi. Şimdi Emre Mor verdi pasını. Crespo, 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 Crespo. Hat-trick istiyorum diyor. Adı Crespo'nun. Miguel Crespo ikinci golünü atıyor. iki dakikada iki, iki, on saniyede iki gol mü oluyor bu? Hoppala, yemezler. Didier Drogba mısın sen? Gomis. Gomis'ten aldı topu şimdi Emre Mor. Emre Mor, Emre Mor, Emre, Emre Mor, Emre Mor, Emre Mor olmuyor abicim. Abicim ne yapıyorsunuz? sekiz saniye, ilk yarının bitmesine son sekiz saniye. Son dakika golü yemeyelim. Son dakika golü yemeyelim hocam. Bitir hoca. Bitir hoca. Bitirdi hoca. Helal olsun hoca. Adamsın hoca. Kralsın hoca. Bitirdi arkadaşlar. Şu an doksan beş driblingimiz var bu arada. İyi iyi. Devam et. Başladı maç. Dubai'de arkadaşlar sıcak bir gün. E, derecelerimiz otuz yediyi gösteriyor. E, futbol için her şey uygun. E, şimdi o topu aldı oradan. Of güzel geçti. Nelson orada Bardakçı galiba gol yedik ama Altay diyor ki Ramazan abi, <laughs> Ramazan ben gol yedirtmem. Emre Mor oradan Valen, Enner Valencia, Enner Valencia, Enner Valencia ne yapıyor abi? Miguel Crespo attırak da hat-trick yapsın. Miguel Crespo. Ha, hayır, Altay son anda Altay çektim ha. Altay son anda çektim. Arda Güler, Arda Güler, lütfen Arda, lütfen Arda. Güzel attın Arda. Helal olsun sana Arda. Bu dış dış dışa doğru attım. Ama bok gibi attım. Tamam. Ee, Barış Alper Yılmaz'dan attı. Ee, Nelson Yılmaz. Barış Alper Yılmaz. Son anda tuttum topu. Önüne geçtim. Altay. Altay çok sakin. Şuradan hemen aldı Crespo. Crespo. Hadi Crespo. Hadi Crespo. Crespo gayet güzel vurdun Crespo. Yapacak bir şey yok.
Hoppa yaptı Crespo. Geri ver, geri ver, hiç riske atma. Geri oynadı. Tamamdır. Şöyle yavaşça ver. <laughs> Altay garip oynuyor. Enner Valencia, Enner Valencia, Enner Valencia, yapma, yapma bra. <laughs> Çok üzücü bir an. Fenerbahçe tribünleri yıkılıyor. Ee, son bir dakika kırk beş saniye kaldı bu arada arkadaşlar. Hızlı olmamız lazım. Arda Güler, Arda Güler şimdi. Arda Güler, Arda Güler boş alan yar. Vur. Vur artık. Muslera nereyi bir görüyorsun abi sen? Sen nasıl bir gözsün ya? Geri ver, hiç riske atma. Tamam, geri ver topu. Verdi Crespo. Boşluğu gördü. Emre Mor. Ver. Ver, at. At şunu. At şunu. Yaz şunu. Yaz şunu. Güzel Enner Valencia. Abi offside yok değil mi bu oyunda? Offside var ha, yok, çok güzel bir şey lan. Şimdi topu aldı, dur. Dur. Hayır. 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 Direkt. Allah'ım. İki direkt attı var ya. Kaleye dönmek istedi. Muslera'yı gördü oradan. Ee, şu an çok sıkıntılı. Hop kaydı. Tut, tutalım, tutalım, tutalım onu, tutalım. Yine direkt. Yine direkt karşı takım kusursuz arkadaşlar. Tamam, devam ediyoruz. Crespo, e, Valencia, Arda Güler. Arda Güler ne yapıyorsun abicim sen? Verdi pasını, aldı. Hop. Vurdu. Yine dış olmadı. Attı. Şut attı, olmadı. Abicim son kırk dört saniye. Sonra dur, şuna alaka. Çekti Arda Güler. Arda Güler. Arda Güler ver. Ver at. At şunu artık. Atın abi şu golü. Çıldırmak istiyorum. Çok garip bir maç oluyor. Hayır. Yine direkt. Yine direkt. Üçüncü direk abi. Galatasaray'ın üçüncü direği oğlum. on dokuz saniye sürüyor oynatacağım. Sürüyor oynayacağım şu an. Son saniye atacağım arkadaşlar. Ve maç burada biter. Hadi görüşürüz. At, anım atamadım oğlum. Dur ya. Ya böyle diyorsun sonra diyeceğiz. X'e bas, ver, ver pasını. Yapıştır. Maç bitiyor. Maç biter. Maç. Hadi iki saniye. iki saniye maç bitti. Şu an gol girse bile sayılmaz arkadaşlar. Maç bitti. iki iki arkadaşlar. Ben direkt altın gole geçiyorum arkadaşlar. Altın gol. Başladı bakalım. Hadi bir, hadi bakalım. Altın gol. Atan kazanıyor arkadaşlar. Atan kazanıyor. Gerçekten garip bir maç oluyor, dönüyor şu an. Hayır, hayır, hayır. Altay helal olsun sana Altay. Altay. Al-, Altay. Altay Bayındır. Altay Bayındır. At şu golü. Yaz şu golü. Yaz şu golü. Miguel Crespo mu? Arda Güler mi attı?
Helal olsun, Miguel Crespo mu attı? üç gol de Miguel Crespo mu attı gerçekten? Arkadaşlar ve Galatasaray'ı yeniyoruz. üç iki. Gayet temiz. Güzel arkadaşlar, güzel. Maçın adamı Miguel Crespo. Kaç gol attı? iki gol attı arkadaşlar. Uzatmalardaki golünü saymıyoruz demek ki. Olsun, ben üç gol sayarım. Helal olsun takıma. Fener gösterdi gücünü. Arkadaşlar başka bir e, FIFA videosunda görüşmek üzere. E, hepinizi seviyorum. Beni unutmayın, olur mu? Sonda veda ediyor. Yap hareketini son. Görüşürüz.